Kim alır sence?
Vallahi iş benim kafamda tamamen şuna döndü.
Çekmeye geçer mi?
Bence sen Mustafa'yı hissetmezsin.
Dumbbell'ı şöyle böyle yapıyoruz ama hani şöyle bir dumbbell çalışma şeklimiz yok yani.
Yok, aynen. Eyvah, çok kötü bir şey yaptın. Değerlendirirse işler değişecek. Güçlü ama değil mi abi? Evet. Şimdi sen benden çok güçlüsün. Ben çeksem tutacaksın. Bak ben Mustafa'nın bu kısmında maç attım.
Hiçbir şey orada nasıl şey yapacağım?
Çok kuvvetli.
Değil mi?
Sıkıntı yaşatır.
Şimdi geçen gün Mustafa'yla YouTube videosu yapınca sonunda bir de bilek güreşi challenge yaptık.
Tut tut kaymasın tut. Lan oğlum kolum kaydı ya, dirseğim kaydı.
İki kere yaptık, masa kaydı, böyle berabere kaldık, tam yapamadık. Bilek güreşi masası yoktu. Dedik ki biz bunun gerçeğini yapalım dedik bir iki hafta sonra. O arada Mustafa gitti Ömer Hoca'dan böyle bir iki taktik aldı. Ben de dedim ki ben neden bir iki taktik almayayım? Şimdi yoldayız, gidiyoruz Ömer Usta'nın yanına. Benim bilek güreşi geçmişim var zaten. Malezya'da şampiyonluklarım var. Biraz daha sağlamlaşayım. Seni sorsunlar senden bir tek ben anlarım mıydı şarkı? Benden bir tek ben anlarım. Bilek güreşi salonu. Böyle dursun araba. Dursun mu böyle? Araba dursun mu böyle? Güzel duruyor mu şu anda? Gel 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 gel. Ups. Geleyim mi biraz daha? Kim dedi gel diye? Tamam geldim abi. Yeter ya. Yaşlı amcalar ne kadar tatlı ya. Böyle hani yapacak bir şey yok ki, böyle çay içiyorlar. En ufak bir şeyde böyle gelip yardımcı oluyorlar. Çok tatlılar. Seni sorsunlar. Bir dakika. Vay be, bilek güreşi salonu açılmış buraya ya. Oo! <laughs> Ünlü müsün diye bekle geliyorum diyor.
Burada deli çok.
Ne haber abi?
<laughs> Sağ ol.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyi sağ olsun. Sen nasılsın?
İyi, çok iyisin ya. Bu ne? Ben seni geçen gördüğümde bu kadar büyük değildin sen.
Geçen Mustafa geldiği gün ben antrenmana başladım.
Vay be.
Orada benim soğuk 44,5 geliyordu.
Şu an?
Hiçbir şey yapmıyordum. Bırakmıştım. Şimdi dün akşam 48 küsür geldi ama soğuk değil, soğuk değil, sıcak abi.
Yeah.
Benim vücut istiyor.
Acayip sağlam olmuştur şu anda.
Vücut istiyor.
Nasılsın?
İyi abi.
Aha dur dur dur.
Hoppa. Omuz pres yapacağım şimdi. Seni de kaldırayım mı? Gel. <laughs> Seni parmağımla kaldırdım aslında ama <laughs> kaç kilosun sen?
Ye. 20. 10, 20 falan.
20. <laughs> Sen çalışmaya başladın herhalde değil mi Ömer abi?
Bir 6-7 antrenman girdim.
Biz Gold Gym'de idman yaparken Ömer abiyle bir tık küçüktü Ömer abi, böyle bir sönüktü. Ama şu anda dolmuş, kendine gelmişsin abi, vallahi iyi gördüm seni.
Benim hızlı tepki veriyor biraz. Kollar ama vücuttan bahsetmiyorum. Sadece kollar.
Yüzün de hızlı tepki vermiş, yüzün de böyle bir kendine gelmiş.
Kilo aldım işte biraz.
Daha yakışıklı olmuşsun böyle.
Estağfurullah.
<laughs> Ve çok güzel bir salon açmışsın buraya abi. Vallahi ben hani bu kadar güzel beklemiyordum.
Ortam güzel.
Direkt bilek güreşine özel salon herhalde ilk mi Türkiye'de?
Bildiğim kadarıyla ilk. Mesela bir tane belediyenin oluyor kendinin ama kendi sporcularını çalıştırıyor. Burası spor salonu gibi dışarıdaki.
Evet. Neyin var? Bilek güreşi masalarım var.
Table'larımız var.
Oha çok iyi ya. Baksana direkt abi bilek güreşi çalışması değişik değişik şeyler var. Malezya'da vardı böyle bizim bilek güreşi salonları. Orada abi çok ya.
Bilek güreşi yapanlar ama bir cacık yok herhalde orada çok.
Çok fazla oradan derece görmüyoruz.
Beni orada 500 kişilik bir yarışma vardı abi. Ben öyle ilk defa girmiştim. Benim dayım da vardı orada. Beni en sonda 3. olduğum yarışmada alan çocuk şey, kolu böyle şu kadar uzunlukta, inşaatçı, bilek adam yani. Ama bilek bilekten üstündür tabii. Buraya niye geldim abi ben? Onu konuşalım.
Niye geldin? Onu bekliyoruz senden şu anda.
Niye geldim buraya? Şimdi Mustafa büyük ve güçlü abi.
<laughs> Güçlü güçlü.
Çok güçlü birisi ve kemik yapısı da böyle. Hani Türkiye'de ben öyle bir genetik görmedim daha önce.
Çok iyi, evet.
Yani öyle bir genetik yok. Güçlü adam, bir tuttum. Taktik bilmediği için şimdi en sonunda şöyle oldu abi. En sonunda taktik bilmediği için ben böyle bir beklettim biraz. O kendini açtı şöyle. Açtı, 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 açtı. Tam böyle ben oradan alırdım onu her türlü.
Sen beklediğinden dolayı kendi açılmaya başladı. Sen de saldırsaydın olmazdı o şekilde.
Evet, kendisi açtı. Aynen. Ben bekledim orada. Tam böyle ben onu almaya başlarken minder kaydı böyle. Kaydı gitti. İkisinde de öyle oldu. Sonra dedik ki biz bunun güzelini şeyini yapalım.
Rövanşı.
Rövanşını ve sağlam bir bilek güreşi masasında yapalım dedik. 2-3 hafta sonra yapalım dedik de şimdi Mustafa'nın yarışması var abi.
Evet.
Yani yarışmasından dolayı ben de yapmak istemem şu anda ona. Çünkü sakatlık oluyor bilek güreşinde.
Olur olur.
Hani sürekli yapan kişiler olsak, yarışma yapmasak, hani şey yapmasak, normal antrenman yapmasak sıkıntı yok.
Sıkıntı yok o zaman. Aynen.
Ama arada sırada bilek güreşi yaptığımız için şey oluyor, hani ağrı oluyor. Şimdi ben Mustafa istese de şu anda yapmam onunla. Sakatlanmasın abi, girsin yarışmasını alsın gelsin.
Yani siz hiç alışmadığınız bölgeleri maksimum güç veriyorsunuz. Fark orada.
Evet yani biz böyle bir şey yapmıyoruz ki hiç. Böyle bir çalışma yapmıyoruz yani.
Aynen. Yok, aynen. Ne dumbbell var ne bilek güreşi masası var.
Sürekli.
Siz de yapmıyorsunuz hiçbirini.
Evet.
Yapmayınca da haliyle o bölgede maksimum güç verdiğinde sakatlanma ihtimaliniz artıyor.
Aynen. Ya dumbbell'ı şöyle böyle yapıyoruz ama hani şöyle bir dumbbell çalışma şeklimiz yok yani.
Yok, aynen.
Arada böyle bir baktım Mustafa Ömer abinin yanına gelmiş. Hiç habersiz benden. Ne öğrettin abi sen adama ya? Adam zaten çok güçlü.
Ben
O adama şunu öğrettiysen sen, şu açmama olayını öğrettiysen alır beni. Öğrettin mi onu?
açmamadan öte şunu gösterdim. İyice kapanıp hem açılmayacak hem de seni diyorum pardon.
<laughs> Bana odaklanmışlar direkt ya.
Ben hatta isim vereyim diyorum ona. Ver ver diyor. Sıkıntı yok diyor bana.
<laughs> Tamam.
<laughs> Seni diyorum şimdi açık açık. Seni böyle tam istediği yere çevirip maksimum gücün noktasını almasını sağlayacağız. Sağlık daha doğrusu.
Bir dakika. Sen Mustafa'sın abi. Ne dedin ona? Şimdi ben böyleyim.
Şunu yap dedim.
Aha. O onu yaptı. Ben de bunu yaptım.
Şimdi orada hanginiz güçlü o kazanacak. Sen biraz daha böyle geri doğru çektiğin için aslında. Hani burada güçlüsün ama buranı daha iyi kullanabiliyorsun. Mustafa burayı hiç kullanamıyor. Kontrol et, buranı da kullanıyorsun sen. Baktığın zaman. O onu kullanamıyor.
Şimdi sen Mustafa'sın abi. Sen Mustafa'yı denedin. Bir Mustafa olsana abi.
Tamam. Yenmeye çalışayım mı seni? Kolun acımasın.
Bir ufaktan ufak bir şey yapalım.
Yavaşça gitmeye çalışayım ben.
Antrenman yapalım önce bir. Aynen. Sen Mustafa'sın şimdi.
Mustafa sana bunu yapacak. Planımız bu.
Direkt bunu mu yapacak? 1, 2, 3 dediği gibi çat.
Aynen. Aynen.
Hemen alır beni o zaman.
Plan o. Sen oraya girmemen gerekiyor.
Çünkü çok güçlü. Ama ben de şöyle bir şey dedim abi. Şimdi Mustafa'nın 4 hafta sonra yarışması var. Ben şu an 95 kiloyum. Ben şimdi abi kilo bir an önce alabilirim ben ve alınca kaslarımın içi doluyor.
Çok verdin.
Bekliyor zaten, glikojen deposu boş bekliyor.
Kesinlikle.
Ben Leri'yle de öyle yapmıştım bu arada. Leri'yle bir gün öncesinden abi şey oldu. Saat 5, akşam 5 gibi dedik ki tamam hadi yarın idman yapalım. Bilek güreşi falan yapalım işte, idman yapalım. Ben yine aynı bu şekildeydim. Sabaha kadar ben 6-7 kilo aldım. Pizza yedim, bir şeyler yaptım.
Oo.
Çünkü adam öküz gibi gidip şimdi adamın yanına hani harbiden doldum abi.
<laughs> Boş gidilmez.
Sabaha kadar böyle yemek yedim, şey yaptım, 5-6-7 kilo aldım. İdmanda da çok büyüdüm hemen.
Leri sana orada bak şunu yaptı.
Ne yaptı abi?
Şimdi senden normalde güçlüydü değil mi?
Evet.
Şimdi güçlü bir insan da olsa sana müsaade etmediği zaman Sen o gücü kat ve kat fazla hissedersin. Şimdi mesela şöyle dursa sana. Şimdi sen hafiften gücünü ver, yen beni mesela.
Tamam. Nasıl yani?
Bükerek yen beni, normal yen beni. Şu an gücünü kullanabiliyorsun değil mi? Hissediyorsun.
Evet, aynen.
Sana böyle duruyordu hep.
Aynen hep böyle duruyor abi.
Ama bu sana gücünü kullanmana izin vermiyor ki. Sen nasıl bilek güreşi yapacaksın?
Ha.
Ben baştan beri onu mesela çok yadırgadım orada. Çünkü sana göre çok eski bir adam bu.
Evet.
Uzun zamandır en iyi adamlara bilek güreşi yapıyor.
Evet.
Niye böyle tutuyorsun? Müsaade et karşıdakine gücünü denesin değil mi baktığın zaman?
Aynen o hiç denetmedi bana. Ben lan doğru söylüyor bak bak.
Sıfır. Sıfır güç verebiliyordun. Sıfır.
Çünkü şöyle yaptı. Ay, tutsana bir de aynısını tut. Bak direkt aynen direkt böyle tutuyor ve eli de şöyle abi bak beni şöyle kaplamış. Bu böyle bu şekilde duruyor.
Hem kalın el.
Vay be bak şimdi anladım neden şey yapamadığımı.
Ama sen sıfır güç verebiliyordun orada.
Ay hiç güç veremiyorum ve Larry'nin elleri şu kadar. Bir de ben şu anda baksana abi benim Monster'lıktan zaten şu anda ben Beach Body'ye döndüm şu anda aylardır biliyorsunuz.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yakışıyor mu hiç bana? Cemil sence yakışıyor mu?
Bence böyle çok yakışıklısın abi.
Eyvallah kardeşim. Mustafa'ya karşı ne yapacağımızı konuşalım.
Ben bu arada iki taraflı oynamıyorum arkadaşlar. Şey yapıyorum. <laughs> Yardım isteyene yardım ediyorum.
Adam ya ara bulucu.
Başka bir şey yok.
Sen Mustafa'sın abi şimdi.
Şimdi bak şöyle düşün. Mustafa demeyeyim, Mustafa gibi yapan biri diyeyim ki ben de aradan sıyrılayım.
Ya öyle de direkt ya. Yo sıyrılma abi direkt sen bu işin bu işi kapışmaya getiren sensin abi. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, böyle durduğun zaman zaten buraya girmem zor ama Mustafa ola ki bir fikir üretip de şunu yaparsa elim bomboş kalıyor.
Peki bir dakika ben şimdi Larry'nin durduğu gibi dursam Larry nasıl durmuş abi?
Şöyle, şöyle çift tut elini, parmaklarını çift tut. Bak şimdi buranı çok keskinleştirdik şu anda, hissediyor musun?
Vay.
Şimdi buranı kendine doğru gerdir ve kaldıraç gibi yükle. Şu an o kadar rahatsızım ki senden, hiç tutamıyorum. Bomboş, boşal yani biraz da şuraya doğru gerdir sadece.
Oha. Bak bir şey söyle ya. Bunu Mustafa'ya göstermem lazım.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Ama şu an duydu gördü. <laughs> Şimdi şöyle duruyorsun ya.
Tamam.
Bunu bütün gücünle parmaklara doğru yükle. Başlamadan. Heh, şu an bak aynı ileri gibi oldu. Yani ileride senin durumuna düştüm.
Anladım. Ben şimdi şöyle yapsam bir yapalım böyle bir normal.
Rahatsız oldum.
Şimdi sen Mustafa'sın mesela. Ben şöyle yapıp şöyle bir şey yapsam mesela.
Hemen aldın istediğin yere. Bak böyle alman benim ağırlığı elime almama sebep oldu. Elime geldi ağırlık.
Evet.
Ondan sonra bozuldum. Elimde kalınca burada baskı dönünce ben dağıldım.
Ben de buradan ittim şuraya.
Evet.
Sen şuradan ittin değil mi?
Güzel bir şey yaptın aslında sen.
Bak bunu mesela ben ta öncelerden yıllar önce 6 7 8 sene önce Malezya'dan öğrendiğim için şu anda hiç böyle otomatikman uygulandı şu anda.
Uyguladın. Aynen.
Buradan çektim. Bütün şeyi
Biraz daha ez ama böyle içeri doğru öyle çek beni ki. Heh, şimdi bozuldum.
şöyle ezdim. Burada mesela bozdum ben Ömer abi. Buradan sonra şu bilekten aldım böyle.
Direkt içeri. Aynen. Şu mesela güzel bir taktik.
Evet.
Yani ama bunu çok fazla tekrar yaparsan yapabilirsin. Çünkü karşına bir güç geldiği zaman onu uygulayamıyorsun. En iyi olduğun şeyi uygulayabiliyorsun o esnada.
Aynen.
Yani sen bana, ben sana bunu 1000 kere de bunu burada göstersem orada en iyi olduğun neyse onu yapacaksın.
Evet. Şimdi ne yapalım?
Aynen gerdir kendine doğru bütün gücünü. Gel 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 gel. Kontrol etmeye çalışayım biraz.
Etsene evet. Aynen.
Ez ez, süper oldu. Şimdi buradan geri doğru çek. Bak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Buranı bütün gücünle geri çekerek beni etsin aynı şekilde.
Bir daha söyle.
Şimdi başla yeniden, ben seni yönlendireceğim.
Ben çekiyorum, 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 çekiyorum.
Çektin çektin bunu ez aşağı doğru. Ez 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 ez. Şimdi buradan baskı yapıyorsun ya. Benim avucuma takılıyorsun.
Evet.
Benim iyi olduğum yere takılıyorsun.
Evet. Şöyle yapsam.
Bunu geri çekip, yok gelmez. Bunu geri çekip parmaklarım ucundan devam edeceksin. Serçe parmağımdan. Ha şimdi aldın gene bak şu an istediğin kadar bas, bendesin şu anda.
He, bir dakika. Şöyle mi? Şuradayım, şuradayım.
İyi hissediyorum kendimi. Ha ama içeri bükerek.
Şöyle, şöyle mi? Ha, içeri bükerek.
Ezerek. Yap bir tanesini bak ne kadar rahatsız edeceksin beni.
Bir dakika.
Aldın süper.
Şöyle, bir dakika şöyleyiz.
Eli bırakma, hiç bırakma. Şimdi geri doğru çek bütün gücünü.
Tamam, eli bırakmıyorum. Geri doğru çekiyorum.
Bak serçe parmakta ağırlık açıldı, burası açıldı.
Oha çok iyi. Wow.
Bu Mustafa gibi yapanlara inanılmaz teknik.
Onları o teknikle bozarsın. Ama yapacaksın tabii orada. Yapabilmen gerekiyor.
Aynen. Ben şimdi bir şey yaparım ya. Abi çünkü bu resmen şu anda kapışmaya bindi yani. Ben daha önce böyle bir şey beklemiyordum.
Evet. Evet. Bir de burada da yaparsınız artık. Biz buraya bir kalabalıklaştırırız, böyle ortam oluştururuz size.
Aynen burada da yaparız. Süper. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Merhaba, isim neydi?
Yani uzun zamandır antrenman yapmıyor ama fark etmez. Sert yani. Çok hızlı. Bilmiyorum şu anda antrenman yapıyor musun hiç?
Wow.
Normal maç mı yapacağız abi?
Maç yapalım mı? Önce ısınalım mı?
Benim için fark etmez.
<laughs>
Avrupa ve Dünya.
Avrupa Dünya Şampiyonu.
Türkiye, Avrupa, Dünya.
Bir kadınla daha önce hiç bilek güreşi yapmadım.
Tamam yapalım.
Tamam sağ yapalım. Abi sen mi sayacaksın? Çok korktum şu anda.
Ben direkt başlatayım sizi.
Oha bu ne? Bir dakika bir dakika abi, bir dakika ya, bu kadar güçlü olmamalısın sen. <laughs>
Ben başlatıyorum sadece. Benim işim o.
Tamam.
Ama antrenmansız. Öyle bir durum var.
Tamam ben de antrenmansızım.
Bakalım. Hazır. Ready go.
Hadi gel bakalım. <laughs> Çok güçlü bu ne?
Bence alacak. Mustafa alacak.
Sence ne olur abi? Şu an hiç güç vermiyor.
Şu an istediğin yerdesin. O antrenmansız şu anda biraz fark eder. Bayağı fark eder. Hiçbir şey yapmıyor çünkü.
Alayım mı? Ya güç vermiyorsun ki ama ya.
Nasıl?
Güç versene. Bak vermiyor. İlk başta verdi biraz.
Bilmiyorum.
Sonra bir şey yaptı. Hem özgüven, böyle özgüven şekilde verse alır beni.
Ha, yo zaten antrenman gibi olsun dedim. Hani sizin için de bir problem olmasın diye.
Tamam. Ya bu ne ya? Çok şey yaptık. Kavradı direkt beni. Sol hiç yapmadım ben daha önce ama.
Ha.
Evet.
Başla diyorum.
Tamam.
Başla. Bence
Sol kolumda 50 Cent dövmesi var. 50 Cent'in gücü adına.
eyvah çok kötü bir şey yaptın. Değerlendirirse işler değişecek. Toparladım.
Ya hiç güç vermiyorsun ama.
Burada çünkü yenildim artık.
Ben yok bence var ya bak hiç antrenmansız ve ne zamandan beri yapmadın hiç?
3 yıl.
3 yıldır ilk defa mı?
Evet. Maç olarak evet.
Çok eskiden yapıyordu.
Çok güçlü ama ve sen bak bir şey söyleyeyim, %50 gücünü falan kullandın sen.
Pandemiden sonra bıraktım.
Baktı ki böyle biraz güçlüyüm ben. Hemen şey yapıyor, hiç ilerlemiyor.
Tabii çünkü bazı sakatlıklarım var.
İlerlese sakatlık olabilir aynen.
Oralar zarar görmesin diye yavaş yavaş yaptım.
Evet. Aynen ben de şimdi Ömer abiyle mesela Ömer abi bana güç, ben şey yapınca gücümü tam verince ağrı hissettiğim gibi ben bırakıyorum böyle çünkü.
Evet, evet. Sonrasında daha büyük sıkıntılar oluyor devam edince.
Çok sağlamsın ama tebrik ederim.
Aysu çık intikamını alayım Aysu.
Siz de. Ben de tebrik ederim.
Yok mu başka? <laughs>
Sakın çağırma, orada iri birisi var.
Hayır hayır hayır.
Abi dedi bir kere. Bir yapalım abi.
Ya sen alırsın beni ya her türlü.
Ali zaten bekliyor.
Adamdaki rahatlığa bakar mısın ya? Abi saysana gel.
Hazır. Aysu be.
Abi en sonunda sıradan bir vatandaş yapıyor.
Şunu şöyle biraz insan abi ha.
Sıradan vatandaşım.
Güzel iş.
Düz görünce başlatacağım.
Tamam.
Hazır. Başlayayım.
Güçlü ama değil mi abi?
Evet.
Ama sakatlık çıkar orada. Sen çok yavaş git istersen yoksa sakatlık olacak.
Çok güçlü.
Çünkü çok gittin geldin gittin geldin sakatlık olmasın.
Gitmez. Aynen.
Şeye girmezsen yine.
Çok güçlü ama.
Bunu Ali'nin solu asıl güçlü.
Yok şuradan asla buradan gitmez zaten. Hadi ya.
Sağından en az belki 130 daha fazla. Solu çok fazla.
5 sene oldu.
Ne zamandan beri?
Yarışmacı.
Hadi ya.
Aha.
Ama okulda herkesi yeniyordun kesin sen.
Okulda beni iki elle yenene para veriyorduk abi. <laughs>
<laughs> Öğretmenler falan yapıyordu bunu.
Onu ben de yapıyordum bak.
Evet.
<laughs> Onu ben de yapıyordum.
Hani bir ilk başladığım zamanlar gene beni yenene şeydi, artık hani bıkmıştık.
Aynen.
Herkes geliyor geliyor, artık iki elle yenene.
Şu anda karşımda Mustafa var gibi hissettim ama bak kocaman ya.
Kollar aynı geliyor. 54 geliyor kolu. Solu.
Hadi ya.
<laughs> Bütün vücudunu sıkmak zorundasın.
Hmm.
Yani sadece kolla bu çekmeyle falan olacak iş değil kesinlikle.
Evet. Ya şey vardı ya Malezya'da biriyle yaptım ben, Çinli bir adam. Abi adam iki ayağını da böyle şu masaya koyup şuradan şöyle güç alıyor, bir şeyler yapıyordu yani. Oluyordu. Sıkıntı yoktu.
Evet.
Ya ayaklarının ikisi de şurada şöyle bağlı ninja gibi böyle.
Orada nasıl duruyor onu anlamadım ama.
Saçma sapan şöyle ikisini birden ince bir adamdı böyle ama herkesi yeniyordu.
Nasıl yapalım? Antrenman mı yaptırayım?
Sen Mustafa'sın abi şu anda.
Tamam. Girmeye çalışayım mı?
Çok az, çok zorlama beni ama.
Tamam.
Çünkü ufaktan böyle bir ağırdı çok az.
O zaman şunu yapıyorum ben. Yavaş yavaş girerken sen beni yenmeye çalışıyorsun.
Tamam, ben Mustafa'ya karşı uygulayacağım taktiği sürekli onu uygulayayım ben.
Bir kere şu tarafta durman gerekiyor. Mantık şu.
Şu mu?
Basınççı bir adam seni bu tarafa çevirdiğinde hem fazla gücü hem güçlü gücünü alacak ama oraya çevirtmemek için de yapman lazım.
He bitti. Bitti abi aynen. He.
Senin asıl konu bu.
Ben şöyle, şöyle durmam lazım. Şu.
Öyle durdun buradan böyle çekilirsin. O yüzden şöyle durman gerekiyor.
Ama oradan öyle çekmez. O kadar bilemez o.
Düz durman gerekiyor. Şu an söyledik ama orayı kesersiniz.
Bakmaz ona.
<laughs> Bak şöyle durduğunda ben buraya girmeye çalışırken farkında mısın? Ben sana burayı veriyorum.
Evet.
Hemen kapan üstüne.
Ha, buraya mı kapanıyorum ben?
Şuraya sıkarak ama şuraya sıkarak. Kapan üstüne.
Ha şu.
Hah. Ez buraya ez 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 süper. Ben buraya gitmeye çalıştıkça seni bozacağım ya.
Ben ne yapacağım? Ben de
Aynısı sırtla geliyor. Sırtını bunu bırakma. Bu hep içeride.
bu böyle.
Şimdi geri bunu. Ha, bak nasıl açtın adamı.
Anladım.
Yani sen mesela gir oraya basıncı almaya çalış beni.
Bak ben şunu hiç yapmıyordum. Ben şunu hiç yapmıyordum. Şu geri çekme olayını hiç yapmıyordum ben.
Onu masada yap. Yap ki çünkü seni buraya almaya çalışan birinden uzaklaşmak zorundasın.
Tamam.
Ve uzaklaşırken o kişinin serçe parmağından uzaklaşıyorsun. En zayıf halka.
Aynen.
Şimdi getir istersen ben sana yapacağım. Sen basınca girmeye çalış bana mesela.
Tamam.
Bak giriyorsun buradan bir aynısını yapacağım bak şimdi.
Tamam buradayım.
Buradan gelirken bak farkındasın şimdi hissedeceksin.
Evet.
Hem alt tendonu hissedeceksin hem buranı. Başladık.
Bitti gitti aynen. Serçe gittikten sonra zaten o sağ...
Buradan çıktım. Şimdi senin yaptığın gibi yapayım. Al mesela buraya beni. Sen bu tarafa basmaya çalışıyorsun. Senin istediğin yerdeyim.
Aynen.
Bak geri gidiyorum.
Evet.
Ne kadar değişti.
Aynen. Çünkü bak ben mesela az önce arkadaşı da bak burada ben buradan buraya gitmeye çalışıyorum ki adamın zaten en güçlü yeri burası. Buradan nasıl gideceksin sen?
Evet. Adamın hayatı onu antrenman ederek geçiyor.
Aynen.
Aynen.
Yoksa alırdım yani abi.
Ya ben kesin eminim de onu anlatmamız lazım olayı.
<laughs>
Burayı hiçbir zaman düşük tutma. Sana hiçbir zaman avantaj olmaz.
Şu mu?
Şu pozisyonda hep bu tarafta dur. Bak en uçta, en durabildiğin kadar geride ve şu elini sağlam kavraman gerekiyor böyle. Ha bak şu an rahatsız ettin beni. Bak gitmeye çalışıyorum, basmaya çalışıyorum ve bastıkça bu bak şuraya bir dikkat eder misin?
Aynen.
Bak şurası bastıkça altta kaldı şurandan.
Aynen.
Peki böyle dikkat et.
He.
Benim buramdan uzaklaşmak zorundasın.
Ay çok güzel ya. Çok güzel abi taktikler ya.
Ama kişiye göre konuşuyoruz şu anda.
Evet.
Aynen bak çift tuttun. Çok rahatsız ettin beni gerçekten.
Evet.
Başladık. Kanadı mutlaka kapat kendini biraz da. Başladım girmeye çalışıyorum. Ezmeye devam et ama ben de şu anda hop döndürdüm aldım. Orayı bırakamazsın.
Ben çünkü burayı bırakmadım. Burayı bırakmamam lazım.
Aynen.
Buradan böyle olacak.
Aynen. Ve biraz da şöyle hani burayı çok en başta ezmeyebilirsin. En başta biraz geri çekip burayı bırakmazsın.
Tamam.
Yani burayı normalde hem elini taşıyacak hem geri çekmeye devam edeceksin böyle. Bak şu an farkında mısın? Hiç elimi çok fazla bükmedim.
Anladım. Evet evet aynen. Bir daha yapayım abi.
Başla ama elini hafiften çekmek zorundasın. 3-5 santim mutlaka bük.
Nasıl?
Böyle böyle güzel.
Bu mu?
Bük birazcık çok az bir şey geri çekerken.
Tamam. Yani ben şöyleyim.
Öyle yaparsan giderim. Bendesin.
Yani bir dakika.
Şöyle durup. Aynen. Şimdi geri doğru sadece geri çekmeye çalış. Ve içeri bük birazcık. Ha?
Bir dakika ama. Zaten buraya basılıp
İçeri bükmeyi şöyle düşünme.
Güç vermeden denesin mi?
Sen içeri bükmeyi çok güçlenmiyorsun zaten. Sen içeri bükmeyi şöyle düşünebilirsin. Böyle ittiriyorsun ya, ittirme. Olduğun yerde sadece.
bükeceğim şöyle.
Yok hemen yaptıracağım sana çok rahat bir şekilde.
Tamam.
Çift tut gene.
Tamam. Çift tuttum abi.
Şuran böyle çok güzel.
Tamam.
Şuran sert dursun. Buranı sadece bu tarafa çekmeye çalış.
Tamam.
Çek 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 daha çek. Ama azıcık dokun şimdi eline içeri bu kadar. İçeri derken hiç yana basma.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam.
Hep geri. Süper bak ama hep geri.
Bu mu?
Aldım bozma burada bekle. Buranı bu tarafa doğru çekmeye çalış. Beni yenmeye çalışma. Hep geri çek. Bak farkı anlayacaksın şimdi.
He. Bir dakika.
Çek çek hep geri hep geri bak. Farkında mısın? Bileğim düştü. Aşağı basmaya başla. Hemen avucuma takılmaya başlıyorsun.
O onu orada büküp ondan sonra bas gitsin.
Hah. Aynen. Bir kere yapacağım şimdi anlayacaksın farkı.
Tamam.
Bak senin gibi yapıyorum. Azıcık çektim. Böyle yapıyorum. Nerendeyim? Koluna geldim.
Evet aşağıdasın.
Şimdi bana bak şimdi. Bak, hiç aşağı baskı hissedecek misin?
Tamam.
Nerenin sana yaptığı.
Aynen.
Hiç aşağı bastın mı? Sadece geri çekerek parmaklarını bozarak gittim oradan.
Aynen. Güç de çok önemli abi güç.
Güç fark varsa arada bu teknikleri yapamazsın.
Evet.
Şimdi sen benden çok güçlüsün. Ben çeksem tutacaksın.
Hiçbir şey olmaz. Aynen.
Bassam tutacaksın. Arada %40 fark varsa hiçbir şey olmazsın.
Bu arkadaş öyle. Aynen.
Evet. O hiçbirini yemiyor ne yazık ki. Solda daha da yemiyor.
Aynen duruyor öyle.
Aynen. Başladık. Süper. Bak ben taşıdım. Geri çekmeye devam et beni. Ha şimdi el toparlayınca nasıl oldu farkında mısın? Geldim.
Hı.
Az önce gelmedim. Bana dönecektin.
Evet doğru. Toparladım ondan sonra alırsın sen beni.
Aynen. Çünkü sen elini bana bırakmıştın böyle. Böyle gidiyordun.
Aynen doğru. Güç olan yerden dışında hareket etmem gerekiyor.
İstediğim yere düşüyorsun. Gitmek zorundasın. Uzaklaşmak zorundasın.
Aynen.
İyi olduğun yerinden çıkacaksın.
Ben aynen ben şöyle girip sana şöyle yapmaya çalışsam burası kocaman duruyor burada. Nasıl şey yapacağım?
Ben Mustafa'nın bu kısmında maç attım. Çok kuvvetli. Sıkıntı yaşatır.
Değil mi?
Buraya girmemen gerekiyor. Onun burasından çıkacaksın ki o kendi baskısı var ya. Mesela düşün atıyorum buradan 70 kilo basıyor.
He. O öküz abi 130-140 kilo kaç kilo? 130 kilo falan adam yani.
Öyle bir şey aynen.
Buradan
Bir de kolu güçlü. Şimdi o baskıyı buraya alacağına onun kendi baskısıyla onu bozdur.
kemikleri falan.
Ne yap? Parmaklarına dokun. Arada bir eklem noktası var. Kendi bozacak kendi. Bak bas mesela ben sabit duruyorum. Bas. Aşağı doğru direkt bas böyle.
Nereye basayım?
Kendi kendi bozuyorsun. Farkında mısın şu anda? Hiçbir şey yapmadım.
Aynen.
Sen onu alacaksın ondan işte.
O öyle yaptı işte. Geçen böyle böyle yaptı işte.
İşte onu elinden alacaksın onun. Başka bir şey değil.
Aynen.
Sana bir daha geldiğinde bilek güreşi antrenmanı yaptıralım.
Tamam.
Açılarını hisset, buranı hisset. Yani sen şu anda açı hissetmiyorsun. Sen sadece keskin bir tarafı var, onu kullanıyorsun. Sizin şu anda ona döndü. Yani bizim Türkiye şampiyonlarında, dünya şampiyonlarında en büyük sıkıntı şu. İyi çeken bir adam basınççıyı çekebilirse böyle olur, böyle yenilir. Yakalanırsa çekerken böyle olur, böyle kaybeder.
Abi teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ettim.
Kim alır sence?
Vallahi iş benim kafamda tamamıyla şuna döndü.
Çekişmeli geçer değil mi?
Çekersen sen, basarsan o alır gibi oldu. Çünkü buranı çektikten sonra sertleşiyor çok fazla.
Bir tane favori belirle abi kendine.
Vallahi hangisi daha iyi?
Ben çekeceğim abi.
Ben tekniği yakın bir zamanda görmem lazım ki hangi güzel yapıyor.
İkisiyle de yaptın sen şimdi, ikisini de iyi biliyorsun.
Mustafa çevirse yener. Çeviremezse sen yenersin gibi gözüküyor.
Hani orada harbiden taktiğin böyle o önceden gelen tecrübenin çok daha önemli olduğunu gördüm. Tabii güç de önemli ama öyle kanka bir iki idmanla burada olacak şey değil o iş. Yani ben aylarca çalıştım böyle bileklerim ağrıdı falan filan.
Evet. Bence sen Mustafa hissetmezsin. Psikolojik baskı dedin ya. <laughs> Alttan da 5 lirayı göreyim.
Tamam, favorilerinizi aynen. Favoriniz kim? Kim alacak? Mustafa mı? Marcus mu? Oğlum resmen kapışmaya döndü. Yoruma yazın.
O çoktan döndü.
Evet abi çoktan döndü ya.
Çok bekleniyor ciddi ciddi.
Bu arada Ömer abinin yeri, Ömer abi nerede yerin? Bilek güreşi öğrenmek isteyenler.
Biz Zeytinburnu'nda Loca Mahal sitelerin karşısındayız.
Loca
Nasıl?
Sümer Mahallesi.
Sümer Mahallesi'ndeyiz.
Sümer Mahallesi. Ben ilk defa gördüm vallahi böyle bilek güreşi üzerine sadece antrenman yapabileceğim bir yer.
Evet.
Bileklerini sağlamlaştırmak isteyenler gelsin veya kendine güvenenler. Hani diyorsanız ki ben güçlüyüm, ben Ömer abiyle kapışırım falan diyorsanız.
Beni yener. Ben iddialı değilim. Yani sıkıntı yok.
Bu adam böyle diyor ama.
İddialı olan şu arkadaki diyormuş. <laughs>
Oradan abi sırtmaya baksana be, böyle yapıyor. <laughs> İyi. Görüşmek üzere. Abi teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ettim. Görüşürüz inşallah.